Herkese merhaba, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün hünkar beğendi yapıyorum. Düdüklü tencereye 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyoruz. Üzerine 1,5 kilogram kuşbaşı doğranmış dana etlerini ekleyip kavuruyoruz. Suyu çekene kadar kavurduğumuz etlere 5 diş ince doğranmış sarımsak ve 1 adet yemeklik doğranmış kuru soğanı ekleyip 1-2 dakika kavuruyoruz. Soğanlar kavrulduktan sonra üzerine 5 adet ince doğranmış sivri biberi ilave edip 1-2 tur kavuruyoruz. Üzerine yemeklik doğranmış 5 adet domatesi ekliyoruz. Baharatları ve tuzunu ekledikten sonra tencerenin kapağını kapatıp buharı çıktıktan sonra 20 dakika pişiriyoruz. Yemeğin beğendisini yapmak için beşamel sos hazırlıyoruz. Bunun için 1 çorba kaşığı tereyağını eritiyoruz. Eriyen tereyağına 2 çorba kaşığı un ekleyip unun kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Un kavrulduktan sonra üzerine 2 su bardağı soğuk süt ekleyip hızlıca karıştırıyoruz. Daha sonra tuz ve karabiber ekliyoruz. Kaynayana kadar çırpmaya devam ediyoruz.
Beşamel sos kaynadıktan sonra közleyip ince ince doğradığımız 5 adet patlıcanı sosa ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. 1-2 dakika pişirdikten sonra altını kapatıyoruz. 20 dakika sonunda pişen etlerimiz servise hazır. Yemeği servis ederken ilk önce tabağımıza beğendi koyuyoruz. Üzerine de etleri ilave ediyoruz. Afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.